Şimdi 5. sorumuza baktık. Şıkların dizilimine dikkat edin. Unlike yapısı ne demek? Aksine zıtlığı. Bak şimdi hocam. Bak bir soru daha geliyor. Rather than ne demek? X'in yerine Y demek. Şimdi aksine zıtlıkta nasıl bir kullanım ararsın? Unlike X, Y. X'in aksine Y dizilimi ararsın. Bu bir. Rather than de nasıl bir dizilim ararsın? Bunlar birebir aynı değil ama kardeş benzer yapılar. Ama birebir aynı olmadığı noktalar da var. X'in yerine Y dersin. Şimdi benzer kardeşler ayrıldığı nokta şu. Nokta nokta popular. Popüler inanış dedin. Buraya unlike mı gelir? Buraya rather than mi gelir mesela? Popüler inanıştan ziyade mi popüler inanışın aksine mi? Aksine gelir buraya eğer ki bir şık diziliminde bunu sorarsa. Ama onun dışında İstanbul'un aksine Ankara, İstanbul yerine Ankara aslında aynı anlam verir. Peki in comparison to, bu da aksine zıtlık kardeşim. Karşılaştırıldığında, şimdi karşılaştırıldığında diyorsan bir şeyi X ile karşılaştırıldığında Y, X'in aksine Y, X'in yerine Y. Bunlar birbirine yakın kullanımlar. Adana, Bursa, Denizli. Bunlara bir öncelik vermem ben. Ya rağmen, in spite of, despite, rağmen zıtlığım var. Ya da burada bir as well as, yanı sıra eklemen var. As well as olabilir, besides yanı sıra ek olarak, along with yanı sıra ek olarak, together with. Bunlar hep ekleme kardeşlerim. Together with. Yani bunların aslında hep bir and kardeşliği var gibi düşün. Yanı sıra ek olarak. Yanı sıra ek olarak. Şimdi bakalım. Ekleme mi yapıyorum? X'in yanı sıra Y eklemesi mi var? Rağmenlik zıtlık mı var? Şimdi sanayileşme trigger tetikledi. Remarkable önemli sosyal değişimi tetikledi. Teknolojik yeniliği tetikledi. Ekonomik gelişmeyi tetikledi. Birçok dünyanın kısmında. Yani size şunu söyleyeyim hocam. Ben tutup da bunu bir denemeye yazsam dersiniz ki bana hocam niye bu kadar kolay? Ya bu kadar kolay gelmiyor ki. Demez misiniz hocam? Ben şunu tutup yökdil denemesine yazsam bana dersiniz ki hocam bu kadar kolay gelmiyor ki. Keşke bu kadar kolay gelse. Cevap bağırıyor. Tetikledi önemli değişiklikleri, yenilikleri, ekonomik gelişmeyi. Burada teknolojinin aksine sosyal değişim diyemem. Teknolojinin yanı sıra ek olarak teknolojik yenilik, ekonomik gelişmenin yanı sıra sosyal değişikliği tetikledi derim. Doğru cevap ne olur? Ekleme olur.